Aa anne, çabuk döndün.
Kız çekil şuradan.
Geç.
Geldiysem oğlumun evine geldim. Senden mi izin alacağım? Ne o gelin hanım, rahatsız mı oldun geldiğimde?
Yok ya, niye rahatsız olayım? Sen gittiğinden beri ağzımıza lokma koymadık üzüntüden. Anne hayırdır, çabuk döndün, birkaç gün kalırım demiştin.
Ay sorma sorma. Bugün ablangilin evlilik yıl dönümüymüş. Baktım yavrum harıl harıl hazırlık yapıyor. Bir güzel yemekler hazırlamış, masa hazırlamış, mum ışığı falan. Dedim çocukların özel günlerinde rahatsızlık vermeyeyim dedim. Döndüm geldim.
Anne sen ne kadar anlayışlıymışsın. Bize niye hiç göstermedin bu özelliğini? Geçen sene evlilik yıl dönümümüzde o kadar hazırlık yaptım, masa hazırladım mum ışığında. Sana bir yanlışlıkla ağzımdan kaçırdım diye hasta yatağından kalkıp kaç saatlik yoldan üşenmedin atladın geldin. Gecenin sonunda üçümüz birlikte mum ışığında yemek yemiştik.
Kız tabii geleceğim. İki elim kanda olsa koşar gelirim ben oğluma. Oğlumun özel gününde yalnız mı bırakacağım ben oğlumu?
Bu anlayış bize gelince niye hiç işlemiyor?
Sen gelinsin. Gelinlerin özel günü olmaz.